Bir çimen üstünde otururken gözlerim etrafa daldı. <clears throat> Eski bir araba yolda hızlıca rüzgarla beraber savruldu. Bir çimen üstünde otururken gözlerim etrafa daldı. Eski bir araba yolda hızlıca rüzgarla beraber savruldu. Çimenler güzel ve huzurludur. Bir güzelliği var doğanın. Araba yolda usulca giderken gözümde bir hayalin yansıması oluştu. Bir zamanlar beraber geçirdiğimiz o eski günlerin hatıraları saklı evinde. Araba eski ama hatıralar hep bizimle olacak. Çimenler üstünde yaşanan anılar hep bizimle olacak sevgilim. Yüzümde bir gülümseme oluştu. Çünkü geçmişin huzurlu bir şarkısı geldi bizim yanımıza. Çimenler rüzgarla beraber dans ederken arabaysa yolda yavaşça kayar geçer. Nostaljiye yolculuk, bu eski günlerin hatırası. Çimenler güzel ve taze, arabaysa eski bir hatıra olarak kaldı bizde sevgilim. <clears throat> Bir çimen üstünde otururken hep etrafa bakıyoruz. Araba ve rüzgarın arasında olan farklılığını anlıyoruz. Yüzümde bir gülümseme oluştu.
Çünkü geçmişin huzurlu bir şarkısı geldi bizim yanımıza. Çimenler rüzgarla beraber dans ederken, arabaysa yolda yavaşça kayar geçer. Yüzümde bir gülümseme oluştu. Çünkü geçmişin huzurlu bir şarkısı geldi yanımıza. Çimenler rüzgarla beraber dans ederken, arabaysa yolda yavaşça kayar geçer.